Birinci soruda fx fonksiyonunun tersi f eksi bir x eşittir x artı dört bölü üçtür. Denizli. İkinci soruda birinci yol olarak arkadaşlar fx'in tersini bulacağım. Fx'in tersi nedir? X eksi beş bölü ikidir. F eksi bir on bir eşittir. X yerine on bir yazarsam on bir eksi beş bölü ikidir. Buradan altı bölü ikiden üç çıkar. İkinci yol olarak fx verilip tersinde bir değer sorulduğu zaman direkt on bire eşitliyoruz. Yani iki x artı beşi on bire eşitliyoruz. Buradan iki x eşittir. beş öbür tarafa atarsak altı. ikiye bölersek gene cevabı üç buluruz Bursa. Üçüncü soruda bunları yer değiştirirsem arkadaşlar f eksi bir x artı bir eşittir x eksi bir olur. Bakın içinin dört olması isteniyor. Burasının dört olması için x'e ne vermem gerekiyor? üç vermem gerekiyor. X'e üç verirsem ne bulunur arkadaşlar? F eksi bir dört eşittir iki bulunur Adana. Dördüncü soruda f'in tersi verilmiş. O zaman tersinde üç neye eşittir arkadaşlar? X yerine üç yazarak bulunur. üç yazarsak üç artı üçten altı bulunur. Fx'i bulacak olursak arkadaşlar fx artı üç eşittir x'tir. Bunları yer değiştirdim. O zaman f üçü bulmak için içinin üç olmasını istiyorum. Ne gerekir? X'e sıfır vermek gerekir. O zaman cevap sıfırmış. Bunların toplamı soruluyor bizden. altı artı sıfır altı bulunur Adana. Beşinci soruda yedi ile beşi yer değiştirirsek arkadaşlar f beş eşittir yedi bulunur. Buna göre f'in içini beşe eşitlersem üç x eksi bir eşittir beşten üç x buradan altı bulunur. X de iki bulunur. O zaman bu ifadede x yerine iki yazacağım. beş çarpı iki artı a eşittir yediye eşitleyeceğim sonucu. on artı a eşittir yediden a da buradan eksi üç bulunur Bursa. Altıncı soruda f iki eşittir beşe, f üç de on bire eşittir. X yerine iki yazarsak f iki eşittir a çarpı iki artı b'den beşe eşitmiş. Buradan iki a artı b eşittir beş bulunur. üç yazarsam f üç eşittir a çarpı üç artı b'den on bire eşitmiş. Buradan üç a artı b eşittir on bir bulunur. Bu denklemleri alt alta çözersek arkadaşlar, üstteki denklemi eksiyle çarpıyorum. B'ler gitti. A buradan altı bulunur. Üstteki denklemde A yerine altı yazarsam iki çarpı altı artı B eşittir beşten on iki artı B eşittir beş. B de buradan eksi yedi bulunur. A artı B soruluyor arkadaşlar. A'yı altı bulduk. B'yi eksi yedi bulduk. Cevabımız eksi birdir. C şıkkı.